Beklemeliyiz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan aslında bu görüşmeden temel anlamda CHP'yi çatlatmayı bekliyordur. CHP içerisinde <clears throat> Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu'nu muhatap alıp onları gelecekte karşısına çıkarmaktansa CHP ile ilişkileri Kurumsal Genel Başkan Özgür Özel'le yürütmeyi tercih edecektir. Bu aynı zamanda diğer <clears throat> siyasi aktörlerin, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu gibi diğer siyasi aktörlerin zikredilmemesini, adlarının anılmamasını, siyasi bir aktör olarak en azından Beştepe tarafından görmezden gelinmesini sağlamaya dönük bir politika olacaktır. Çünkü Cumhurbaşkanı ısrarla bu iki belediye başkanının adını anmıyor. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu iki siyasi aktörünün 2028'de eğer Cumhurbaşkanlığı seçimi yapılırsa karşısına çıkabilecek iki aday olduğunu biliyor. Bunu Özgür Özel reddetmiyor zaten. Dolayısıyla şimdiden müstakbel rakiplerinin adını anarak onları muhatap almak ya da <clears throat> onların yelkenine rüzgar sağlamak gibi bir yöntem izlemeyecektir. Dolayısıyla CHP ile ilişkiyi Özgür Özel üzerinden sürdürerek <clears throat> onunla kurumsal ilişki kuracaktır. Bu aynı zamanda toplumdan ona yönelen muhalefetle ilişki kurmadığı eleştirilerini bertaraf edecek.
Hafifletecek.
Aynı zamanda işte Özgür Özel'in kendisi açısından Özgür Özel'in muhataplık ilişkisini Özgür Özel'le kurması ile beraber diğer iki aktörün gölgede kalmasını amaçlayacaktır. Özü itibariyle Cumhurbaşkanı'nın beklentisi bu diye düşünüyorum.
Peki Sayın Özel ne bekliyor? Elim dolu somut gündemlerle gidiyorum ben diyor.
Evet. Şimdi tabii Cumhuriyet Halk Partisi artık Türkiye'nin birinci partisi. Yani bir sonraki, bir daha seçim yapılacağı güne kadar bu vaziyet böyle. Bunu hiçbir şart altında değiştiremezler. Ve AK Parti de zaten, Erdoğan da zaten birinci benim demiyor. Cumhur İttifakı olarak ben ancak CHP'yi geçebildim diyor. Şimdi tabii Özgür Özel açısından da bu görüşmenin birkaç anlamı var. Birincisi, seçimden önce başta Cumhurbaşkanı olmak üzere, Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli olmak üzere çoğunlukla iktidar cenahında, kısmen muhalefet cenahında Özgür Özel'i hafife alma, liderliğini tartışmaya açma, hatta bir adım ileri giderek ve kendisinden özür dileyerek söylüyorum, ondan bir lider olmazmış gibi ima usulüyle hafife almalarla muhatap oluyordu. Ve bu onun açısından da üzücüydü, bunu söyleyeyim. Çünkü biliyorum ailesini üzen bir durumdu bu. Kendisi metanetle karşılasa da ailesi tarafından ailesinde kırgınlık yaratan bir hadiseydi. Liderliğin tartışmaya açılması, o da lider mi denilmesi ve bunun sürekli sorgulanması. Özgür Özel açısından da şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadece kurumsal genel başkan olmadığını, bu partide söz sahibi bir lider olduğunu ortaya koymak için bu da iyi bir fırsat olacak. Bugüne kadar Kılıçdaroğlu işte Cumhurbaşkanı'yla iletişimsizlik şeklinde bir iletişim kurmuştu ve işte Beştepe'ye birkaç istisnai olay dışında hiç gitmemişti. Özgür Özel bunu değiştirmek istiyor. Cumhurbaşkanı iletişim kurmak istiyor. Bunun sebebi şu, çünkü geçmiş dönemdeki bu iletişimsizlik Cumhur İttifakı'na yaradı, muhalefete yaramadı. Muhalefet hep oyun bozanmış, hep uzlaşmayı bozan tarafmış gibi görüldü. Ve toplum en azından kendisi adına bir yerde uzlaşma bekliyor. Özgür Özel bunu bildiği için uzlaşmayı talep eden ve o bozulacaksa da ilk bozan taraf olmak istemiyor. Bence haklı. İkincisi, az önce söyledim. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu 31 Mart seçimleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliğini tartışmasız biçimde tasdik etti. Özgür Özel 31 Mart'tan önce hafife alınan Özgür Özel bütün ağırlığıyla CHP Genel Başkanlığı koltuğunda oturuyor ve artık buna dair hiçbir şüphe kalmadı. Bunu kendisiyle kendisinin liderliğini hafife alan Erdoğan'a da bu vesileyle göstermiş olacak. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki çatışmalar ve çelişkilere de yönelmişti iktidar partisi. Seçimden önce Kılıçdaroğlu Özgür Özel, Kılıçdaroğlu İmamoğlu, İmamoğlu Mansur Yavaş gibi çeşitli fay hatları yaratarak bunlar üzerinden muhalefeti yıpratmaya çalışmıştı. Şimdi bunların da üzerine toprak örtüldü ve Özgür Özel de bu partide söz sahibi olan benim, Cumhurbaşkanı adaylığını belirlemek dahil şeklindeki bir kararlılığı da ortaya koymuş olacak. Bir diğeri tabii Özgür Özel artık Türkiye'nin birinci partisi olarak ben şimdi erken seçim istemiyorum. Fakat erken seçim istediğinizde de buna hazırım diyor. O ana kadar,
Vatandaş isterse haydi diyeceğim diyor.
evet, evet, çok doğru.
Yeni revize ettiği açıklama bu.
O ana kadar Türkiye'yi yönetirken eskisi gibi muhalefet yokmuş gibi de davranamazsınız diyor. Ben Türkiye'nin sanayisinin %80'inin, eğitimli nüfusunun %80'inin, efendim iş gücünün %80'inin, turizm hacminin %80'inin bulunduğu şehirleri yönetiyorsam, başkent ve en büyük metropol dahil en önemli büyük şehirler bendeyse, Ve ben sandıktan birinci çıktıysam kritik kararlarda beni gözeterek, bana danışarak, benim de fikrimi alarak bu ülkeyi yönetmelisin diyor ve bunu da Cumhurbaşkanı'na o görüşmede ifade etmiş olacak. Şimdilik bence Özgür Özel Cumhurbaşkanı'nın davet etti ama davet etmeden önce kamuoyu önünde sanki dövermiş gibi davrandığı Cumhuriyet Halk Partisi'nin hakkını yere düşürmedi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci parti olduğunu ifade etti. Bu bir nezaket ziyareti değildir dedi. Bu son seçimin birincisiyle bir önceki seçimin birincisinin yapacağı hiç değilse eşitler arası bir ilişkidir ve görüşmedir dedi. Ve ben bu görüşmede senin belediyelerini sana şikayet edeceğim dedi. Bu bakımdan iki liderin de değişik beklentilerle yapacağı bir buluşma olacak ama her şeyin sonunda hayırlı olacak, iyi olacak. Yani ben Cumhurbaşkanı'yla Özgür Özel'in ana muhalefet liderinin zaten görüşmesi gerektiğine inanıyorum ve bununla beraber yani sadece Beştepe'de buluşmamak gibi gerekçelerle bunu ötelemenin de doğru olmadığı inancındayım.